Sizler tıpkı Kürşat ve Kırkçerisi gibi göstereceğiniz mücadeleyle içten ve dıştan kurulan ablukayı parçalayacak, millet vekaletini en iyi şekilde temsil edeceksiniz. <coughs> Seçim beyannamemizde yer bulan öneri ve sözlerimizin yasallaşması için her gayreti sergileyeceğiz. AKP'nin milletimize yapmayı taahhüt ettiği her vaadin takipçisi olacağız. Milletimizin varlığını, devletimizin bütünlüğünü temine yönelik demokratik mücadele ve müdahale hakkımız saklı kalmak üzere vatandaşlarımızın yaşadıkları <coughs> ağır ekonomik sıkıntıların aşılması, onların yararına olduğuna inandığımız her politikanın uygulanması için yapıcı ve uzlaşmacı bir tavrı ilke edindiğimizi belirtmek istiyorum. Çünkü bizler artık yalnızca partimizin ve seçim bölgemizin milletvekilleri değil, aynı zamanda her meslek ve her yöreden, her inanç ve her coğrafyadan hizmet bekleyen vatandaşlarımızın da temsilcisiyiz. Bu aynı zamanda milliyetçi olmamızın doğal bir sonucudur. Milliyetçi Hareket Partisi yeni dönemde meclis bünyesinde böyle bir anlayışın temsilcisi olmaya ve bu anlayışa öncülük etmeye milletvekili sayısı ne olursa olsun niyetli ve kararlıdır. Cenab-ı Allah'tan bizleri mahcup etmemesini niyaz ediyorum. Gönlüyle ve yüreğiyle Milliyetçi Hareket'e desteklerini sürdürenlere sonsuz teşekkürlerimi tekraren ifade ediyor. Yeni dönemin hayırlı olmasını diliyorum.